Altyapı, afet ve krizlerin yönetiminde hızlı ve doğru kararlar alınıp koordinasyonun sağlanabilmesi için hazırlıklar yapacağız. Su, kanalizasyon ve arıtma tesisi projelerimizi öncelik sırasına göre süratle bitireceğiz. Yarım kalmış yatırım bırakmayacağız. Kırsal bölgelerimizdeki yol ve içme suyu gibi temel altyapı hizmetlerini tamamlayacağız. Yetersiz arıtma sistemleri revize edilerek kapasiteleri artırılacak. Başta Edremit ve Ayvalık olmak üzere ihtiyaç olan bölgelere yeni arıtmalar gecikmeden kurulacak. Tüm alt ve üst yapı projelerinin depreme dayanıklı, enerji verimliliği prensiplerine uygun, işletme maliyetleri düşük, mümkün olan en fazla yerli malzeme kullanılarak yapılmasına büyük özen göstereceğiz. İklim değişikliğini hesaba katarak önümüzdeki yıllarda artacak su ihtiyacı ile ilgili Ar-Ge çalışmaları yapacağız. Deniz suyunun ve atık suların yeniden kullanımı ile ilgili proje çalışmaları başlatacağız. Balıkesir'e en iyisi yakışır.